Evet arkadaşlar.
Bu olayı evde gerçekleştirebilirsiniz.
Evet.
Ama bu olayı yaparken buradaki şah damarı tutmanız gerekir. Benim yaptığım gibi yapın. Evet. Gel yapayım.
Şükrü çek. Ayıldı işte. Lan Şükrü. <laughs> Şuraya bak. Evet, Şükrü şu an bayıldı ve ayıldı.
Gerçekten mi?
İşte bu kadar.
Evet. Bayıldın mı lan Şükrü?
Nasıl?
Bayıldım tabi lan.
Paşayı da bayıltsana.
Beni bayıltmaz. <laughs> Ben bayıldım mı bir daha ayılamam.
<laughs> İşte onun için bayılsın diyorum ya.
Ama çok güzel bir şey, ayaklarınız yani yerden kesiliyor.
Şükrü kaldırma pantolonu düşürme oğlum.
Evet.
<laughs> Gerçekten nasıl yaptınız?
Gelsene bayıldım.
Böyle.
Yok.